Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi iki Ocak Pazar. A B D Gulfstream Park'ta dokuz koşuluk bir program var. İlk koşu opsiyonel satış koşusuyla başlıyor. bin iki yüz metre kum pistte üç yaşlı İngilizlere mahsus bir koşu. Koşu yirmi beş bin dolarlık şartlı satış koşusu, otuz yedi bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. altı numaralı Carabinero büyük bir ihtimal bugün favori çıkacaktır. Son startında bin iki yüz metre kum pistte elli dört binlik bir şartlı koşuyu bir on bir altmış iki ile yaklaşık bir boy farkla kazanıyor. İki önceki startında da yine bin iki yüz metre kum pistteki bir maiden koşuyu bir on üç elli altı ile altı buçuk boy farkla favori olduğu maiden koşuyu kazanan bir isim. Tek de yazılabilir. İlk ayakta, e, üçüncü ayak, ilk altıda, üçüncü ayakta da bir tekimiz var. O yüzden bunun yanına ben iki isim daha ilave edeceğim. üç numaralı Big John Kozan yavrusu Javier Castellano ile start alıyor. Favori olduğu önceki startında bin dört yüz metre kum pistteki maiden koşuyu bir yirmi beş otuz beş ile kazanıyor. Son startında da aynı pist ve mesafede ikinciliği var. E, şartlı satış koşusunda yirmi beş binlik bir koşu. Javier Castellano ile start alıyor bugün. Ve beş numaralı Truth of God Gentle Sutherland'la start alıyor. O da favori olduğu son startında bin iki yüz metre kum pistteki bir maiden koşuyu bir on iki seksen dört ile kazanmış bir isim. altı favori üç beş rakipleri olur diyorum. İkinci koşu bir maiden koşu. üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte bir koşu. Zor bir koşu. E, atların tamamının orijini hemen hemen çok iyi. E, birkaç isim dışında çoğu ilk kez start alıyor bu tayların. Koşu seksen dört bin dolarlık bir maiden koşu. Bir numaralı King Street'le, pardon on bir numaralı I'm Sure Thing'le başlayacağız. Joel Rosario ile start alacak olan kariyerin ilk startında bir dördüncülüğü var. yirmi yedi binlik maiden koşuda bin altı yüz metre çim pistte. Daha sonra üç numaralı All American Beauty Edgar Zayas'la start alıyor. O da favori olduğu ilk startında bin dört yüz metre kum pistte bir dördüncülüğü var. Kariyerin ilk startında Into Mischief yavrusu. Daha sonra dört numaralı Bombanera Warfront yavrusu Todd Pletcher'ın antrenör ettiği Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir isim. yedi numaralı Just Sky Justify yavrusu Chad Brown'un antrenör ettiği Jose Ortiz ile start alacak olan bir isim. Daha sonra William Mott'un antrenör ettiği Junior Alvarado ile start alacak olan sekiz numaralı Quality Road yavrusu Doral var.
beş numaralı Tar Heel Girl, Michael Vasquez ile start alacak olan bir Into Mischief yavrusu ve son olarak altı numaralı Ready She Is More Than Ready yavrusu Luis Saez'le bu koşuda şans verdiğim son isim. Burada bir de Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir Kingman yavrusu var, King Street. Bunu da eklemenizi öneriyorum kuponlarınıza ikinci ayaktaki maiden koşuda. Üçüncü ayak satış koşusu dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş metre tapeta pistte start alacak. Koşu seksen dört bin dolarlık üst grup bir üst gruba yakın bir maiden koşu. Pardon, bir karışıklık oldu. Üçüncü koşu satış koşusu dört yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş metre tapeta pistte start alıyor. Ee, sekiz bin dolarlık bir satış koşusu. Toplam ikramiyesi yirmi iki bin dolar olan burada beş numaralı Holly Berries, e, Edgar Perez'le bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Gruptaki diğer isimlere baktığımızda bin yedi yüz metre tapetede on iki Kasım'da on iki bin beş yüzlük bir maiden koşuyu kazanıyor. Son startında on binlik bir satış koşusunda bir boydan az bir farkla üçüncülüğü var. altmış dokuz handikap puanlı beş numaralı Holly Berries'i tek olarak öneriyorum üçüncü ayakta. Dördüncü koşu bir maiden opsiyonel satış koşusu yirmi iki sıfır sekizde ikinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı olarak başlayacak. üç yaşlı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte bir koşu. elli bin dolarlık maiden satış koşusu orta grup. E, toplam ikramiyesi de o kadar, aynı değerde bir koşu. üç numaralı Gambling Holiday Irad Ortiz Junior ile start alacak. Kariyerin ilk startında, e, favori olduğu koşuda bin üç yüz metre kum pistte bir beşinciliği var. E, startta tökezlemiş çıkış yaparken. dört numaralı Instinctual Tyler Gaffalione ile start alıyor. Önceki startında bin altı yüz metrede kum pistte ikinciliği olan bir isim. Todd Pletcher'ın antren ettiği dört numaralı Inst-, Inst-, Instinctual. altı numaralı Roll On Big Joe Luis Saez'le start alıyor. kırk yedi binlik bir maiden koşuda bin altı yüz metre kum pistte son startında ikinciliği var. sekiz numaralı Power Humor Jose Ortiz'le, e, şans verdiğim diğer bir isim. Bütçeniz müsaitse iki numaralı Silver and Black'i de ekleyebilirsiniz. Paco Lopez'le start alacak olan. Beşinci koşu bir maiden satış koşusu yanılmıyorsam. Evet, üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte start alacak. Koşuya bakalım. Koşu maiden koşuymuş. Maiden satış değil, düzeltiyorum. seksen dört bin dolarlık bir maiden koşu.
Burada da öne çıkan isim on iki numaralı Mademoiselle Jackie, Joel Rosario ile start alacak olan. seksen dört binlik bir maiden koşuda bin altı yüz metrede çim pistten kuma alınan kariyerinin son startında favori olduğu koşuda, e, yarım boy farkla ikinciliği var. E, bugün ciddi anlamda öne çıkan bir isim. Bir de dört numaralı Haystack, Tyler Gaffalione ile bu koşuda şans verdiğim son isim. O da seksen beş bin dolarlık bin yedi yüz metre çim pistteki son startında yarım boy farkla üçüncü olan bir isim, Chad Brown antren etti. on iki ve dört yeterli gibi gözüküyor. Bütçeniz müsaitse sekiz numaralı Justifiable Belle'yi de Luis Saez'le önereceğim. Todd Pletcher'ın antrene ettiği. Altıncı koşu satış koşusu, dört yukarı İngilizlere mahsus bin metre tapeta pistte start alacak. altı numaralı Joyful Candy ile dokuz numaralı Trini Summer eküri. Koşu on on iki bin beş yüz bandında bir satış koşusu. Toplam ikramiyesi yirmi dört bin dolar olan beş numaralı Psychedelic, Psychedelic Shack'la başlayacağız. Joel Rosario ile start alacak olan, kariyerinde beş kez start almış. bin metre çim pistte geçen sene on dokuz Mayıs, on dokuz Mart'taki maiden koşuyu kazanarak yarış hayatına başlıyor. Favori çıkmış o koşuda da üç boy farkla kazanmış elli altı altmış dokuzla. Bir önceki startında da yine bin metre çim pistteki koşuyu otuz Eylül'de geçen sene elli yedi seksen dört ile yarım boy farkla kazanmış. yirmi beş bin kırk bin bandında bir şartlı satış koşusu, yine favori olduğu bir koşu. on numaralı Lost a Legend Jose Ortiz ile start alıyor. Ee, önceki startında bin metrede, e, on binlik bir satış koşusunu elli altı yetmiş yedi ile boyun farkıyla da olsa kazanmış bir isim. on iki numaralı Golden Soda Tyler Gaffalione ile start alıyor. Kariyerin üç startında iki bin yirmi bir yılının son startında bin iki yüz metre kum pistteki maiden koşuyu kazanıyor. bir on iki sıfır iki ile iki bin yirmi ikide de geçen sene bir kez start almış. bin yüz metre tapeta pistteki on iki bin beş yüzlük satış koşusunda aynı jokey ile kazanıyor. Tyler Gaffalione ile start alacak bugün on iki numaralı Golden Soda. dört numaralı Pipito Luis Saez'le şans verdiğim son isim iki numara, ikinci oluyor son startında bin yedi yüz metre tapeta pistte. Bir de bütçeniz müsaitse sekiz numaralı Ubiquitous Edgar Zayas'la bu koşuda şans verdiğim son isim. Son dört startında favori çıkmış. Ee, son startında da, e, bir ikinciliği var. bin yüz metre tapeta pistte yirmi iki Ağustos'ta geçen sene bin yüz metre çim pistteki on altı binlik satış koşusunu altı boydan fazla bir farkla kazanıyor. bir sıfır üç kırk yedi ile.
Geldik sekiz, yedinci koşuya. yedinci koşu dört yukarı İngilizlere mahsus bir şartlı koşu. bin metre çim pistte start alacak. Koşuya bakalım. Koşu yirmi beş bin dolarlık şartlı satış koşusu, seksen altı bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. Aynı eşdeğer bir koşuda son startında bin metre çim pistte bir boydan az bir farkla ikinciliği var. Meet Me in Kingston. Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Todd Pletcher'ın antren ettiği bir isim. dört numaralı Susa Summer, William Mott'un antren ettiği Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Geçen sene üç Ağustos'ta bin yüz metre çim pistteki üst grup bir maiden koşuyu yaklaşık üç boy farklı bir sıfır bir kırk yedi ile kazanmış. Daha sonra yüz altmış binlik şartlı koşu, Black Type ve doksan binlik şartlı koşularda start almış. iki numaralı No Angel Emisael Jaramillo ile start alıyor. Geçen seneki son dört startında yirmi beş binlik satış ve elli yedi binlik şartlı koşuları bin metre çim pistte elli sekiz on altı, bin yüz metre çim pistte bir sıfır üç altmış beşte kazanmış bir isim bu seneki ilk startı. beş numaralı Adios Asher Jose Ortiz'le start alıyor. Önceki startında bir otuz altı binlik şartlı koşuyu bin metre çim pistte elli yedi doksan yedi ile kazanmış. Son olarak dokuz numaralı Kasım Luis Saez'le bu koşuda şans verdiğim son isim. sekizinci koşu opsiyonel satış koşusu. dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir koşu. Ee, bu ayağı kapatacağız arkadaşlar. Koşuya bakalım. altmış iki bin beş yüzlük orta grubun üzerinde bir şartlı satış koşusu, seksen yedi bin dolar toplam ikramiyesi var. Burada altı numaralı Bluefield'la başlayacağız. Edgar Zayas'la start alacak olan bin iki yüz metre kum pistteki önceki startını kazanıyor. beş boy farklı yirmi beş binlik bir şartlı satış koşusu bir sıfır dokuz seksen iki derecesiyle son startında da altmış iki bin beş yüzlük bir şartlı satış koşusunda ikinciliği var. bin dört yüz metre kum pistte. yedi numaralı More Than Wolves Irad Ortiz Junior ile start alıyor. O da son üç startında bin iki yüz metre kum pistteki maiden ve yüz yirmi yedi binlik şartlı koşuları kazanıyor. bir on bir sıfır bir, bir sıfır dokuz seksen altı iki boy ve baş farkıyla bir More Than Ready yavrusu yedi numaralı More Than Wolves. üç numaralı Drifaros Michael Vasquez ile start alıyor. O da bin iki yüz metre kum pistteki son iki startındaki orta grup bir maiden koşuyu yaklaşık üç boy bir on iki sıfır sekiz ile son startında da altmış binlik bir şartlı koşuyu bir sıfır dokuz doksan altı ile üç boydan biraz fazla bir farkla kazanmış bir isim. iki numaralı Sweet as Pie, Todd Pletcher'ın antren ettiği bir Tapit yavrusu Luis Saez ile start alacak. Önceki startında yüz on bin dolarlık toplam ikramiyeli bir şartlı koşuyu bin üç yüz metre kum pistte bir on sekiz seksen yedi ile kazanmış bir isim.
beş numaralı Strategic World Tyler Gaffalione ile start alacak. Bir önceki startında bir Black Type koşuyu üç buçuk boy farkla bin iki yüz metre kum pistte bir on iki altmış yedi ile kazanıyor. Favori oldu. Önceki startı e, iki bin yirmi bir yılında da bir Black Type koşu kazanmışlığı var. bin iki yüz metre kum pistte bir on sıfır beş ile. Son beş startı Black Type Maiden koşuyu kazandıktan sonraki. Daha sonra dört numaralı Strong Silent var. Junior Alvarado ile start alıyor. O da kariyerinde dört kez start almış. Uzun bir aradan sonra start alacak. dört yüz elli altı gün sonra start alıyor. E, kariyerinin dört startında bin altı yüz metredeki maiden koşuyu bir otuz yedi seksen iki, önceki startında da bin üç yüz metrede yüz yirmi yedi binlik bir şartlı koşuyu yaklaşık bir boy farkla kazanmış bir isim. Yazmadığımız bir numaralı Diamond Wow kaldı. Onu da eklemenizi öneriyorum. E, son startları kötü gibi olsa da üst grup koşular bunlar. E, altı yedi üç iki beş dört bir sıralamasıyla bu ayağı kapatmakta fayda var diye düşünüyorum. Geldik son ayağa, bir maiden satış koşusu. dört yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre çim pistte start alacak. Burada da iki numaralı Good Soldier'ı e, grupta tek olarak öneriyorum. Koşu yirmi bin dolarlık maiden satış koşusu. Good Soldier e, son startı hariç çoğu yüz yirmi, yüz elli, yüz binlik maiden koşulardan geliyor. Uzun mesafe çim pisti çoğu koşusu. Son startında da bin altı yüz yetmiş metre çim pistten kuma alınan kırk binlik maiden satış koşusunda bugünkü koşunun üstünde bir koşuda üçüncülüğü var. Gruptaki diğer isimlere baktığımızda öne çıkıyor. Saffie Joseph Junior'ın antrenör ettiği bir Limes Map yavrusu iki numaralı Good Soldier'ı Edgar Zayas'la tek olarak öneriyorum. yetmiş üç handikap puanlı. Amerika, Avustralya ve Şili yarışlarına bahis yapıyorsanız ihtiyaç duyabileceğiniz çoğu bilgiyi x b racing nokta com web sitesinde bulabilirsiniz. Bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x b racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var.
Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda e, bakın Screaming By e, dört furlong'u kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman e, ilgili atın galobunu e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle.
They turn in with the Cairo Kid in front still. A Cairo.
E, burada e, altılı ganyan şablonumuz mevcut. Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim.
Yine altılı ganyan şablonuna geçmeden önce yirmi iki Ocak Gulfstream Park yorumları Brian Nedo'nun seçimleri ekranda gördüğünüz gibi ikinci koşu birinci altılı ganyanın ilk ayağı o sıralamayla gidiyor. Üçüncü koşu, dördüncü koşu, beşinci koşu, ikinci altılı ganyanın ilk ayağı, altıncı koşu, yedinci koşu, sekiz, dokuz ve onda ikinci altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor. Burada gördüğünüz gibi.
Bir de Pedro Casella'nın yorumları ekranda seçimleri daha doğrusu ekranda gördüğünüz gibi Race iki birinci altılı ganyanın ilk ayağıyla başlıyor. altı üç beş seçmiş. Devam ediyoruz. Yavaş yavaş aşağıya doğru. Race beşte ikinci altılı ganyanın ilk ayağı. Race altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Ee, ikinci altılı ganyanın son ayağı Race on. Bu çalışmalar doğrultusunda hazırladığım e, şablonlar ekranda gördüğünüz gibi size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınıza mutlaka ekleyin. İlk ayak altı numaralı Carabinero favori çıkar büyük bir ihtimal. üç numaralı Big John ve beş numaralı Truth of God önerdiğim diğer isimler. İkinci koşu biraz zor bir koşu. on bir numaralı I Am a Sure Thing'le başladık. üç numaralı All American Beauty, dört numaralı Bombonera, yedi numaralı Just Sky, sekiz numaralı Doral, beş numaralı Tall Hill Girl, altı numaralı Ready She Is ve bir numaralı King Street Script. Üçüncü ayakta beş numaralı Holly Berries tek olur gibi gözüküyor. Ee, dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı aynı zamanda üç numaralı Gambling Holiday ile başladık. dört numaralı Instinctual, altı numaralı Roll On Big Joe ve sekiz numaralı Power Humor öne çıkan isimler. iki numaralı Silver and Black bütçeniz müsaitse yazmanızı önerdiğim diğer bir isim. Beşinci koşu on iki numaralı Mademoiselle Jackie ön, ilk öne çıkan isim. Sonra rakip olarak da dört numaralı Haystack. E, bütçeniz müsaitse sekiz numaralı Justifiable Belde'yi öneriyorum. Altıncı koşu beş numaralı Psychedelic Shark'la başladık. on numaralı Lost a Legend, on iki numaralı Golden Soda, dört numaralı Pipito önerdiğim isimler arasında aynı şekilde Ubiquitous, bütçeniz müsaitse sekiz numaralı eklemenizi önerdiğim diğer isim. yedinci koşuda da e, bir numaralı Meet Me in Kingston'la başladık. dört numaralı Sosa Summer, iki numaralı No Angel, beş numaralı Adios Asher ve dokuz numaralı Kasım önerdiğim isimler arasında. sekizinci koşuyu kapatıyoruz. Sıralama şu şekilde: altı numaralı Bluefield, yedi numaralı More Than Wolves, üç numaralı Defiaros, iki numaralı Sweet as Pie, beş numaralı Strategic Bird, dört numaralı Strong Silent ve bir numaralı Diamond Wolf. Son ayakta da iki numaralı Good Soldier Edgar Zayas'la tek olarak önerdiğim isim. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu ve bol şanslı bir pazar diliyorum.